Bir insan Allah'ın takvasıyla meşgul olmuşsa o daima güçlü olarak yaşayacaktır. وَسَارَ ف۪ي بِلَادِ اللّٰهِ آمِنًا. Gittiği her yerde de emin bir şekilde dolaşacaktır. Emin bir şekilde de evine dönecektir. Dünyanın neresine gitse o insan emin olarak dolaşacak, güçlü olarak gezecektir, dolaşacaktır, yaşayacaktır ve aynen güçlü bir şekilde de, şerefli bir şekilde de evine dönecektir. Aynı zamanda Allah Azze ve Celle buyuruyor ve men yettekillâhe yec'al lehu min emrihi yusra. Allah'ın takvasını yerine getiren Allah her işini kendine kolaylaştıracaktır. Her işi Allah tarafında kolaylaşacaktır. O yüzden Allah Azze ve Celle takva ile yaşamaya bizi davet ediyor. Yine uyarıyor: وَلَا تَمُوتُنَّ اِلَّا وَاَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. Sakın sakın İslam dışında herhangi bir dinin üzerinde de ölmeyin. Yani gayret edin, İslamca yaşayın, İslamca hareket edin. Bu İslam üzerinde de ruhunu Allah'a teslim edin. Allah büyük bir nimet size bahşetmiştir. İki mümin Müslüman ana baba tarafında sizi yaratmıştır. Bu emanete sahip çıkın. Ta ki siz o emaneti Allah'a sağlam bir şekilde teslim edinceye kadar.